Mobile Legends videosuyla hoş geldiniz. Yusuf'la yeniden bu sefer klasik oynamaya karar verdik. Sıralıdan vazgeçip. Azıcık da sıralı oynayalım dedik. Ben Guinevere'yi acayip oynuyorum arkadaşlar. Ee, yani daha önceki V S'den de gördüğünüz üzere, gerçi onu atamamıştım. Yani Guinevere'yi acayip oynuyorum. Şimdi hemfikiriz. Ama şimdi Guinevere almayacağım. Yine alacağım.
Ben Yin'im ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Yusuf, istersen sen orman alabilirsin.
Hmm.
Alacak mısın?
Evet.
Tamam, al bakalım. Sen yine alma.
Hı.
Veya al hadi. Ben Nana alayım. Bakalım Nana oynayabilecek miyiz? Veya Nana değil de. Veya Nana alayım ya. Roger gelmiş. Ücretsiz olarak. Belki onu da deneriz bir ara.
Hmm.
Şöyle bir usta planlarına bir bakayım. Profesyonel planlara. Nana birincisi bunu kullanıyor. Biz de bunu kullanalım. Bakalım güzel mi? <clears throat> Phantom kılıcı Karina. Karina biraz sıkıntı sadece. Yin beni çekerse çok sıkıntı.
Ama üçü de orman mı?
Evet, galiba iki orman var karşıda.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
İki de altın var. Ixia ve Mia.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ama üç tane var.
Hani? Ana üçüncü de pençe vermiş.
Hepsini ez ve geç.
Bunlar tamam, yenildi bunlar kesin. İmkansız biz yenmeleri. Üçüne de paylaştırılacak. Üçü de pençe aldığı için ve hiçbiri kasılamayacak. Bu sayede de kazanacağız. Hem karşıda iki de altın koridoru var yanlış anlamadıysam. Karşıda orta koridor yok. Onu anladım. X'ye X P'ye gitmiş.
Aynen bak üç orman var. Sadece ikisi de yok.
Evet, orta koridor yok. Dolaşım da yok adamlarda. Sadece üç orman, bir X P, bir de şey var. Yusuf sen bir sal da bana burayı, kasılayım ben.
Ama ben de kuleye vuruyorum.
İşte ben kasılamam ama para kasamam kuleden. Sen orman kes benim için.
Ama kuleyi şey yapmayalım, almayalım.
Veya şimdi alabilirsin. Kalkanı gitti ya. Şimdi vur vurabildiğin kadar. Geri çekil, tamam.
Şu birliği de keselim. Bana yardım et de birileri gelmesin. Hatta sen arkada dur da beni koru.
Yin. Yin biri geliyor.
Aynen beni koru oradan.
Biri de
Geliyorum, dönüştüreceğim.
ah diğeri korktum Karina'dan.
Gel. Gelemezler.
Yetişim.
Bayağı vurduk. Eyvahlar olsun. Hı, tamam, ultisi yok mu şimdi?
Tamam aldık. Gel gel kulede bekleyelim.
Kuleyi almamız çok iyi oldu da be- beni Yin'den koruman lazım. Yin'in ultisinden.
Tamam.
Önümde dur da sana atsın ultiyi, atacaksa da.
Niye?
Çünkü benim canım çok az ya, direkt te- tek atar ve te- eğer kendi aleminde beni öldürürse alemden çıktığında bile ultileri gelişmiş oluyor.
Hmm. Kuleye saldırıyorlar.
O yüzden alemdeyken ölmemek çok önemli. Yani sürekli dodge'laman lazım.
Seninle her şeyimi paylaşırım.
Hani Yusuf senin e, sıçraman var ya, harcama onu sürekli. Yin sana ulti attığında dodge'layacaksın ultisini. Benim de şey var ya, kontrol. Kontrolü attığım an Yin zaten bana ulti atamaz.
Hmm. Ah ulti attı. Of çok kötü vurdu ya. Tüh.
İşte ona yakalanma. Bak ölürsen çok kötü olur. Ölme oradayken.
Oradayken ölmesi şey olsun.
Tam sonrasında ölünce pek bir şey olmuyor. Karina Allah'tan ulti atmadı.
Milyon birliğini yok ettim altın. Güzel vurdum.
Ulti atsaydı yiyordu beni. Bunların üçü de orman olduğu için bunlar ka- kasılamayacak Yusuf. Merak etme sen.
Ben ama X P'ye gidiyorum. Kuleye. Kes yok.
Ama işte üçü de birlikte gelirse beni alırlar.
Olmadı.
Sen bana yardıma gel bence.
Ya X P'ci gel ya.
X P G şu an Zilong'a saldırıyor.
İlgilenmiyorum ben Zilong'la.
Sen sal ya. O gelmiyorsa artık yapacak bir şey yok. Ah be. Yalnız şaka maka beş seviye olmuşlar. Yani Yusuf senin orman kesmen lazım.
Abi ben sohbetten bir şey yazamıyorum. Nereliymişim?
Allah Allah. Kötü bir şey mi yazdın önceden?
Katledildi. Ulti hazır.
Raporlamışlardır seni.
Ben de birine raporladım. Raporlamıştım.
Allah.
Abi ya gelsin. Ya adam. Hı, kulemizi almasınlar. Mecbur bekleyeceğiz. Adam yedi seviye olmuş ya.
İşte kasılmış.
İşte X P'ci gelse.
X P G yokken kasılmış adam. Birazcık canımızı arttıralım diyecekken. Ama bu da yani.
Kaplumbağayı alacağım.
Tüh ya, pençeyi öldüm. Değil mi? Yo, pençeyi ölmemişim. Yusuf ortaya gelmen lazım Yusuf. Bırak kaplumbağayı. Zaten şey geldi. Yin geldi. Al- alacak kaplumbağayı. Çalacak zaten o.
Çalamaz ki.
Çalacak. Çalacak. Ben dedim sana.
Gördüm. Gördüm.
Sana geliyor. Zilong da geliyor sana. Kestin onu.
Son anda hayır kesemedim. Alem sırtına atıyordum. Alemini çekti ışınlandı bana. Abi sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben öldüm.
<laughs> Adam bana niye dalıyorsun? Gel.
Ben üçüncü kez öldüm ya.
Oğlum Argus git.
Argus ne yapıyorsun acaba?
Boş ver beni ya. Orta senin işin değil.
Argus çok değişik fanteziler deniyor. Bu maç yenildik gibi ya. Adamlar ormanla kazanıyorlar. Niye biliyor musun? Sen çünkü orman kesmiyorsun.
Oğlum ne yapayım? Ölüp duruyorsun sen. Gel üç kişi var diyorsun.
Orman kes. Bırak. Bırak beni. Senin görevin orman. Orman kesemezsen biz, biz nasıl kasılalım? Geldim yardıma.
Adam bizim ormanımızı...
Geldim yardıma. Hızlıca kes.
Abi çık çık.
Oğlum Zilong çalmasın diye.
Oğlum çalamaz çık.
Aldın onu.
Aldım. Vur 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 yine.
Sen git. Sen git. Orman kes sen.
Bu ormanı da almışlar. Ama Argus kesiyor ya.
Yukarıya koş. Yukarıya koş. Argus'a yardım.
Ya Argus gelsene.
Takımın bir kule arkadaşın katledildi.
Çok fenalar. Çok fenalar. Adam aleminde Franco kesiyor. Öyle bir güç var ki adamda. Ben de ultiyi dağlara taşlara atıyorum.
Katile bağladı. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı.
Abi.
Ne yapabilirim ki ben?
Oğlum ölmemeye çalışıyorum.
Adamlar beni kule altında alıyorlar. Ben hiç ilerleyemiyorum. Altında kasılmıyor. Ver.
Vermiyor.
Yenildik.
Değil mi? Hala kazanabiliriz.
Kaplumbağayı katletti.
Alemi çekti, ben gidiyorum.
Dodge'la ultilerini.
Hayır ben değil.
Karina da oraya gitti.
Şu ultiyi atayım da ben bu hıyara.
Adam çok hızlı geldi.
Git lütfen Malik git. Malik git. Ya of. Çok güçlü ya.
Abi sen nasıl yeniliyorsun ya?
Çok güçlü Yusuf. Üçü de çok kasılmış ormanda. Sen kasılmadığın için.
Oğlum ne kasılmazsam şu an yenilmiştik. Üst kulemize saldırıyorlardı.
Sen hiç orman kesmiyorsun ki. Bak adam direkt tek atıyor bize. Teslim ol işte. Bir de teslim de ver.
Evet. Üstün değil şu an.
Teslim ver o zaman. Madem suçun değil. Argus da oynamıyor ki. Saldır deyip duruyor. X Y'yi bile kesemiyorsan yani Argus.
Ya vur şunu yani ya. Canı çok az abi, vurun.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Abi manyak işte ya.
Eyvahlar olsun. Bittik biz. Bittik biz. Yin geliyor.
Ha, hala kazanabiliriz.
Yin beni öldürdü direkt. Öldürdü. Yok etti Yin beni. Yok. Al adamı da yok etti.
Hala kazanabiliriz.
He kazanabiliriz. <laughs> Ya deliriyorum var ya sizin bu oyununuza.
Hallederiz. Sadece geriden oyna abi.
Bırakıyorum ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Onlar yirmi beşe altı önde.
Oğlum vermeyin de adam. Ay Lord!
Biz alana kadar.
Yok oğlum yok.
Yusuf bence hiç öyle fantezilere girme. Adamlar bizi orada da keser. Kasılalım diyor ya. on dakika olduk sen kasılana kadar Argus.
Oğlum hele bir kasılalım, doğru diyor adam.
Kasılana kadar on dakika geçiyor. Aa adamın canı gitmiyor.
Oğlum adamdan kaçamıyorum.
Canı gitmiyor.
Hallederiz abi, geriden oyna.
Abi hallederiz diyorsun hala ya.
Toplanıp pusu atalım.
Deliriyorum. Abi adam canı gitmiyor ki.
Toplanıp pusu atalım.
Canı gitmiyor adamın.
Toplanıp pusu atalım.
He Yusuf he. Toplanıp pusu atarız. Oğlum adamın canı gitmiyor.
Toplanıp.
Sen ne anlatıyorsun?
Abi ya teslim ver. Oğlum kim vermiyor?
Al veriyorum al.
Ben teslim oynamasını
Oğlum böyle şey mi olur ya? Al oyun da, da gitti. Neyse. Adamlar mahvetti bizi ya. Benim Guinevere'i almam lazım. Veya Yin.
Ben de yanlış karakter.
Yin alıyorum ben. Kasılacağım.
Adamların yine varsa yanlış.
Yusuf ikimiz de orman alsak ya. <laughs> Deneyelim biz de.
Hayır.
Adamları öyle kazandı.
Hayır, ben Prime karakterimi alıyorum.
Sen Zilong al. Can, eğer kasılırsan canın gitmiyor.
Hayır.
Sen Zilong al, ben Yin alayım.
Ben Prime karakterimi alacağım.
Hayır adamlar gibi yapalım. Belki biz de kazanırız.
Ben Prime karakterimi alacağım.
Ne senin prime karakterin?
Sarı bir abla.
Benim Yin'im en üstte. Yin'imi alayım direkt. Hiç kimseye kaptırmadan. Prime'ın bu mu Yusuf?
Evet.
Ölüyorsun hemen.
Evet.
Ben Yin ve ne olursa olsun her zaman öyle
Bakın arkadaşlar, Yin kullanırken kesinlikle usta suikastçı kullanacaksınız. Çünkü zaten aleme çektiğiniz zaman yalnız başına oluyor ya rakip. Ee, ona verdiğiniz hasar yüzde yedi artıyor yalnız başınayken. Burada da bunu almak daha mantıklı. En azından savunma açısından.
Büyücüye ihtiyacımız var.
Burada ikisi arasında istisnalar olabilir. Ben bunu kullanmayı seviyorum.
Büyücüye ihtiyacımız var.
Burada bu arada bunu da kullanabilirsiniz.
Büyücüye ihtiyacımız var.
Kritik şansı için.
Büyücüye ihtiyacımız var.
Kim alacak büyücüyü acaba?
Van Van alsın abi. Dolaşım değil ki Van Van.
Ortaya giderim diyor Aldos.
Gitsin ama böyle düzgün oynayamaz ki ortada.
Şimdi adamların ortacısı kimi? X P'si Thamuz. O ormanı Balmont.
Ya tamam ben çiftlerim. Tamam. Başka.
E, altını Hanabi. Dolaşımı Grok. Öyle bir takım olmuşlar. Ortaya kimi gidiyor bu arada? Kimi'yi alırız?
Verdiğim sözü tutacağım
Kimi'yi direkt mahvederiz.
Düşmanlar beş saniye sonra
Ama Kimi işte kaçabiliyor ya kolayca. Ben şimdi Yinimle herkesin içinden geçeceğim. Sütlü kahve git.
İçindeki iyiliği koruyacağım.
Sütlü kahve git. Git sütlü kahve. Uza buradan diyor. <laughs> Ya ama Balmont gider misin ya? Adam kendi ormanını bırakıp benim ormanıma sulanıyor.
Ama işte internet kasmasa alacağım. Şu an bak hiçbir şey yapamıyorum.
Nuray. Evet gitti internet.
Şu an gitti, dondu.
Kesin öldük.
Oyun dondu.
Eyvah öldük. Kesin öldük buradan. Buradan kurtulamam. Ben sanırım öldüm. M S atıyorum. Hayır gitme oraya, gitme oraya, gitme oraya.
Abi böyle bir internetim.
Aa! Kuleyi öldüm. Şaka gibi ya. Of. Kuleye de ölünmez ama ya. Şimdi bana sövüyorlar.
Ya abi kıpırdamıyor karakter.
Sanki benimki kıpırdıyor. Sanki Tamuz'a öldün galiba. Oradan kurtulamazsın gibime duruyor.
Kulede bekliyorum ben. Tamam kuleye gelmez.
At M S at at. Tap tabi tap tap tabi tap tap. Nereye?
Ben oyundan çıktım çünkü internetten çıktım.
Ünlem var. What the hell?
Ünlem yok bende. İnternetten çıkmış.
Bu ne? Kırmızı bir şey yanıyor.
Bağlanmıyor ya.
Of of.
Niye ünlem var?
Benimki bağlandı.
Ya abim biz faturayı da her şeyi ödüyoruz ya.
Of, tamam.
Lan niye böyle?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Benim.
What? Abi şaka gibi ya. Geldi. Ama gitti şimdi. Evet arkadaşlar, internet biraz daha düzeldi ancak yine kötü. Evet arkadaşlar, internet azıcık gelir gibi oldu. Oh. Bence biz Hanabi'yi öldürebiliriz. Veya öldüremeyiz. Bu ne? Bu nasıl yüz? yedi seviye olmuş. Biz tabi orman kesemediğimizden.
Benimki de oyuna girmedi.
Eyvah. Git git. Adamlar çok pis. Bize atar yapıyordur. Av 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 av.
Evet.
Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. İnternetimiz biraz kötü. O yüzden görüşürüz.
Bu videoyu yükleme.